Yollara düştük. Türkiye'yi karış karış gezelim. Milyonlarca hektar tarım arazisinde üretilen meyveyi, sebzeyi hep birlikte toplayalım. Toprak kokan ellere dokunalım diye. Yollara düştük. Marketten, pazardan aldığımız ne varsa kaynağını bulalım. Bilmediğimiz tüm soruları işin ehline soralım diye. Yollara düştük. Alın teriyle çalışanı, yüzünden yaşanmışlık okunanı, tüm zorluklara rağmen kahkahası eksik olmayanı sizlerle buluşturalım diye. Başlıyoruz. Bugün Toprak Kokan Eller'de Türkiye'nin güney ucunda, Torosların eteğinde Mersin'deyiz. Mersin'in bir tarım cenneti olan Bozyazı ilçesindeyiz. Aslında ağırlıkla arkada gördüğümüz seralar muz ama çilek de burada vazgeçilmezlerden ve çok değerli. O yüzden çileği biraz daha yakından görelim istiyorum. Hem başından sonuna görelim, hem toprak kokan ellerle buluşalım, onları dinleyelim. Bir günleri nasıl geçiyor buna şahitlik edelim. Bu değerli anları birlikte yaşayalım istiyorum. Toprak Kokan Eller bugün Mersin'de.
Çilek bahçelerini görünce heyecanla dalıyoruz içine. Her koridorunda binlerce çilek kökü, dalında meyvesi. Biraz sohbet edelim diye üreticisine Cemal abiye soruyorum. Bozyazı, Anamur neredeyse hepsi muz. Niye siz çilek?
İmkanlara bakar bu iş.
Nasıl yani?
Yani maddiyata bakar. Maddiyat iyi olsa sera yapılıyor yani.
O biraz daha fazla mı maliyetli kurarken?
Ya onun evet dönüm başı 30-40 milyarı bulurdur. Şimdi net olur.
Aha bayağı sera yapmak.
Bir dönümü. Sade bir dönüm.
Oo.
Mesela aşağılarda deniz kenarlarında 100 milyar 120 milyar istiyorlar.
Dönümüne.
Evet.
Peki başka bir şey oluyor mu? Muz, çilek.
Ekersen her şey olur abi. Biz karpuz ektik mesela aşağıda. Karpuzumuz var. Fasulye var aralarda. Çok güzel soğanlar var. Çilek getirisi daha iyi. Satması kolay.
Hı hı.
Onun için. Onları satması biraz daha problem olduğu için.
Sen bunu seçtin.
Yani bizim bu masrafsız olduğu için biz de bunu evet.
Ha, daha ekonomik. Abla merhaba.
Merhaba.
Bir de işçiye merhaba <laughs> diyelim dedik.
<laughs> Merhaba.
Değil mi? Siz çalışıyorsunuz arkadaşlar.
Evet ben çalışanım.
Yevmiye nedir abla buralarda?
Vallahi sabah erken gidersen 40 lira. İşte ben geç geliyorum. <laughs> Benim başka işlerim de var.
Oo biraz. <laughs> Nasıl ya?
<laughs> O yüzden yani.
Bayağı ben yarım var diye çalışırım gibi bir şey mi?
Evet ya ben oba gibi tutmuyorum yani.
Hmm.
Burada komşuyuz, akrabayız diyen gibi. Ben erken gelemiyorum sonuçta yani.
Ha, iş olduğunda. Ha, anladım. O zaman
İşte 30 lira alıyorum yani.
30 liraya düştü. Güzel. Ya gün boyu devam ediyorsunuz çalışmaya.
Çok kalmıyoruz ikindi ezanına falan. 3.30-4 gibi o aralarda. İşte başka işlerim de var. İneğim var. İşte çocuklarımı göndereyim okula.
Ha.
Artı zamanlarımda da çileğe gidiyorum.
Ha, hayat devam.
Evet yani.
Oo. Biraz zor oluyor Anadolu'da bu işler ya.
Öyle yapıyoruz.
Allah emeğinizi zayi etmesin. Hakikaten zor.
Amin. Amin. Sizin de yani. İşte hep böyle bazen geliyorum. Bunlar çok zaman haftada topladıkları için ben aradan da geliyorum. Biraz muzumuz var işte.
Hı hı.
Yarım dönümden fazlarak. Eşim tüpçü yanında çalışıyor. Öyle yani.
Evet, küçük küçük geliyor rızık.
<laughs> Aynen. Çok şükür. Erkenden ben işte ineğim var sağarım.
Hı hı.
Ondan sonra sütçüye yani elemanlarımız var, süt alan elemanlarımız. Eşimle onu gönderirim.
Hı hı.
Çocuğumu okula gönderirim. Tekrar ineğimi sularım, yentilerim, buraya gelirim.
Oho, sonra bura bitince?
<laughs> Çok, bura bitince gene aynen inek sana diyen gibi.
Ha, o da bir akşam dönüşü ineğin ikinci şeyi var.
Hayır, ikindin dönüşü yapıyoruz onda.
He.
Akşam tekrar yapıyoruz aynı şekilde gene.
Ha, inekte 3 vakit mi süt alıyorsun?
Canım 3 defa hayır. Öğlen bir yentileyip suluyorsun.
Ha.
Saat 2'den 3'ten sonra.
Ben sürekli mahsul almaktan bakıyorum da bir de besleme.
Hayır, hayır. <laughs> Hayır, beslenmesini yapıyorum öyle.
<laughs> Allah ya. <laughs> Doğru.
Saat 2.30-3'ten sonra işte.
Ama 2 kez süt alıyorsunuz değil mi günde?
Evet, akşam sabah sağıyoruz yani.
Ha.
İşte öyle yani, idare ediyoruz Allah'ın verdiğine şükür.
Süpermiş. İşiniz rast gelsin. Eşinize çocuklara selam. Artık televizyondan bakarlar.
Aleykümselam. Bakalım inşallah.
<laughs> Sağ olsun.
<laughs>
Buraya geldiğimde ülkemizin yaş meyve üretiminin %10'u, muz üretiminin %65'i, çilek üretiminin %55'inin Mersin'in bu bereketli topraklarında gerçekleştiğini öğreniyorum. Hadi gelin çileği biraz daha yakından görelim. Ben yıllar önce şöyle bir şey gördüm. Böyle dolu dolu yapraklar vardı.
Evet.
Abimiz neredeyse hepsini koparıyordu. İçinde böyle ufak bir şey bırakıyordu.
O budama yapılıyor abi güzü geldi mi?
Hah, nedir abi o budama?
Ha, onlar şöyle bir şey. Biz sonbaharda bunları tekrar bırakıyoruz ya.
Evet.
Bıraktığımız zaman bunları şöyle şu şekilde güzelce yoluyoruz.
Hı hı. Bu budamayı niye yapıyoruz?
Abi ağaç tazeleniyor. Kökü kalıyor bu şekilde. Sadece şunlar, gerisini yoluyoruz. Mesela sadece şu alıyoruz.
Bütün yaprakları alıyoruz biz böyle.
Şu,
Sadece bittiğin kökü kalıyor şurası.
yani fazla koymuyoruz. En fazla 2-3. O şekilde kalıyor. Bunları yoluyoruz.
Sonraki aşamada bir 45 gün geçiyor. Ondan sonra ne kadar süre alıyoruz?
Bunu biz yaklaşık 9 ay topluyoruz abi.
Oo, sürekli.
Bu ürünü biz, evet. Yani haftada bir mutlaka toplanıyor hava iyi olduğu şartlarda.
<laughs> Berekete bakar mısın? Haftada bir sürekli çilek alıyor.
Abi biz cennette yaşıyoruz. <laughs> Bozyazı olarak cennette yaşıyoruz.
Hadi çaya gelin çaya. Bunu bilir misiniz? Bu keçi boynuzu.
Ha, keçi boynuzunun siyahını biliyorum ben.
Evet, bu keçi boynuzun yeşil hali, ilk hali.
Aa.
Evet. Bunun pekmezi olur.
Dalında mı siyahlaşıyor peki?
Evet. Siyahlaşıp ondan sonra topluyoruz.
Direkt hazırken alıyorsunuz yani.
Evet.
Bu bayağı ağaç meyvesi yani.
Evet. Siyahlaştığını topluyoruz.
Yemiş gibi algılayabiliriz.
Kuru yemiş. Evet.
Biz çocukken kırık leblebiye ve buna böyle toplarımızı falan satardık.
Evet.
Evet. <laughs> Bahçeye geçelim hadi.
Evet.
Abla şimdi yanına gelirken yaşadığım şu <laughs> inşaat durumunun sebebi ne?
Evet.
Önce bize bunu bir anlat. <laughs> Önce zannettik biz geçerken ya işte bakımsız poşetler filan.
Yaz geldi ya.
Ha.
Yaz geldiği için güneş fazla oluyor. Çileklerimiz çürüyor.
Ha.
Çürümemesi için gölge yapıyoruz. Kireç.
Ha, üstüne bir katman yapıyorsunuz.
Evet. Çilekler kızardığı için yağmur yediğinde eriyor.
Evet.
Erimemesi için yani üstüne beyaz naylon örtüyoruz.
Ha tamam. Yağmuru yedikten sonra risk.
Evet.
Bir yandan ev hanımlığı devam.
Evet.
Çoluk çocuk devam.
Evet.
E bir de tarlada çalış sabahtan akşama.
Evet. Her gün çalıştığım için akşamdan yarınki yemeğimi yapıyorum. Sabahleyin 7'de kalkarım.
Ha.
Kızımın beslenmesini hazırlarım. Kahvaltısını yaptırır, giyindirir, okula gönderirim.
Okula.
Gönderdikten sonra kendimiz kahvaltı yapıp ondan sonra ben tarlaya girip çilek topluyorum. Öğlene kadar, öğlen bir yemek molası, çay molası. Ondan sonra yine devam.
Sen bayağı yevmiyeli gibi çalışıyorsun yani.
Ama yemeğe veren yok. <laughs>
<laughs> Abi sataşma mı var? <laughs>
<laughs> Ya kazancımız bir yani, öyle ayrı bir şey yok.
Evet.
Ay al şimdi buradan çiçek de geldi yani.
Evet.
Yok, bütün bahçe olun dedi yani.
<laughs> Evet.
Kardelen merhaba. Nasılsın?
İyi.
Baba dedi ki yani hanımefendi genelde üstünden yer, çok da toplamaz dedi. Katılıyor musun? Ha? <laughs> Ne kadar topladın peki şu ana kadar?
Üç tane.
3 tane. 3 paket mi böyle? Aa, bununla 3 oluyor ama. <laughs> 3 yılda her yıl bir paket. <laughs> Güzelmiş. Hadi şuraya bir el salla, arkadaşlarını da görsün. Bir de çileğin tadı ve ilaçlamaları var.
Şimdi ilk dökümler her zaman tatlı olur abi çileğin.
Mevsimin ilk başındakini mi diyorsun?
Yani ne zaman ekersek ekelim ilk dökümleri farklıdır. Çünkü az kimya aldığı için, doğal olarak yetiştiği için tadı farklı oluyor.
İlk dedi, ilk diktiğimizde, ilk döküm dediğin ilk meyve verdiği meyveler.
Evet. Aynen. Aynen.
Ha.
Aynen.
O zaman ikinci yıl, üçüncü yıl tadı, aroması düşmeye başlayacak.
Ondan tadı da evet aynen o şekilde oluyor.
Kimya deyince biz bir korkuyoruz. Onların türleri var galiba.
Biz abi şimdi şöyle bir şey. Normal organik kimyadan aslında insanı zehirleyen bir şey yok.
Hı hı.
Yani bu zehir olarak mesela kırmızı örümcek var, diğer zehirler var. Bunlar zehirleri direkt attığın zaman insan sağlığına zararlı onlar. Yani o insanı tehdit ediyor. Değilse normalde kimya bir zarar vermiyor. Fazla vermediği müddetçe.
Siz o kimya dediğiniz şeyle ne sağlıyorsunuz toprakta?
Abi ben şimdi şu an benim diğer arkadaşlara göre ayrı bir üretimim var.
Nedir mesela?
Mesela ben tabandan kimya vermiyorum çileğime hiçbir zaman. Hep yüzeyden uygulama yapıyorum.
Ha, bir de köküne de verilebilir aslında.
Yani kökten verdiğin zaman toprağı hasta ediyor. Toprak yoruluyor. İkinci sene çilek vermiyor.
Hemen düşünüyorum tabii, bu işe girsem mi? Bir dönüm arazimiz var.
Evet.
Ne kadar ekiyorsunuz? Ne alıyorsunuz yılda?
Yani ona yaklaşık 4000-4500 tane fide ekersin.
Bir dönüme.
Bir dönüm o kadar ekersindir. Bunu düzgün şekilde çalıştığımız müddetçe çilekte çok güzel para kazandırır abi.
Hı hı. Maşallah.
Yani bu en aşağı satılsa 1,5-2 milyona satılıyor. Hatta bu yıl tam 2'ye katlıyor. Yani 3 milyondan aşağı düşmüyor çilek bu şimdi şu an.
Bugün çilek 2015 yazında 3 lira civarı mı diyorsun?
Şimdi 3.600'dü dünkü en son okunduğu fiyat.
Oo.
Yani bu da çiftçi için müthiş bir şey yani.
Çok ciddi bir rakam.
Yani evet.
Aslında yazın bu kadar yüksek kalmazdı. Niye böyle oldu?
Geçen yılda abi ben 3 senedir mesela çilekçilik yapıyorum.
Hı hı.
Yani bu yılki kadar hiçbir zaman para yapmıyorum.
Allah bereket versin.
Sağ olun, sağ olun.
Dönümü artırdıkça iş de değişiyor.
Mutlaka yani. Yani bir de çalışırsa insan hiçbir zaman başaramayacağı iş yoktur abi.
Bu bereketli topraklarda ilerlerken tarlasından topladığı çilekleri tasnif eden bu güzel aileye rastlıyorum. Bu meyve suyu mu olur? Normal satışa mı gidiyor?
Şu anda satışa gidiyor. Manavda satılacak.
Nereye gider?
Samsun, Istanbul, İzmir.
Oo, bayağı her yerine gidiyor.
Evet gider.
Efendim abla?
Şunlar meyve suyunu bunlar yapıyoruz.
Ha, burada ayıklıyorsunuz.
Ayıklıyoruz evet. Meyve suyu bunlar oluyor.
Harika. Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor zaman?
Vallahi benim hiç boş zamanım yok. Hep dolu. Hep yoğun.
Abla ne yapıyorsunuz burada?
Bilmiyorum, evin işini tüketemiyorum. Bilmiyorum. <laughs> Benim işim çok yoğun.
Efendim abi?
Çiftçi, zirai çiftçi bölgesi.
Çiftçinin işi bitmez zaten.
Çiftçinin işi bitmez.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor günler?
İyi Allah'a şükür işte gidip geliyor. Ben de otobüste çalışıyorum.
Ha, o zaman iş yengeye kalıyor. O yüzden mi biraz?
Yok.
Evet, evet,
Eşi.
Ben <laughs> yakaladım burada.
evet. Evet, baksana anne diyorlar bana, annesi sanıyorlar beni. Baksana yıprandırdı beni.
Ama ben hiç karıştırmadım. Bak hiç de öyle görünmüyor.
He?
Hiç sen bakma millete.
Bilmiyorum, hep öyle diyorlar. <laughs>
Peki ne yapıyorsun abla? Çilekte istediğini buluyor musun?
Aslında neşeli bir şey ama İşte rahatsız olmayacaksın bu işte. Keyif alarak yapacaksın.
Ya biz çok sevdik vallahi.
Fazlasını satarsın.
Kaça gidiyor şimdi bu çilek?
Bu çilekin de 3,5, 2,5.
Oo. Şimdi bir dakika, 3,5, 2,5 sen neden o?
En iyisi 3,5.
Bak
İkincisi.
Ha şurası 2,5.
şöylesine ayıtlıyorsun, böylesine ayıtlıyorsun 3,5.
3,5.
Ha.
Of.
Böyle dökme yapıyorsun 2,5.
Karışık.
Ha, karışık
5 milyon Bozyazı'da
Oo.
ayıtlamadan 2,5.
sordum, 5 milyon dedi.
Efendim abi?
5 milyon dedi manavda sordum. Bozyazı'da 5 milyon, Anamur'da 6 milyon manavda.
Vallahi 3,5'u 5'e alıyorsak bence iyi
Gerçekten. Yani bizler
Bu işin
alıyoruz yani.
harcanıyoruz arada.
uzmanı komisyoncu.
Tamam.
Komisyoncu kazanıyor. Çiftçi fazla bir şey kazanmıyor.
O ne kazanır? O yüzde kaç kazanıyor?
%15 benden kesiyor. 3,5.
Ha, o da tabii ticari çapını kullanıyor yani.
Tabii. Ama bize yansıması lazım. O 1 milyon, 1 milyonun 500'ü bize yansıması lazım.
Ben ona da kızmıyorum yani. Bir ortayı bulalım mı diyor.
Ha, bulmamız lazım.
<laughs> Tamam abi.
Ama yansıma.
Ya şeyde olmasa, o adam da olmasa sen de satamazsın.
Tamam. Efendim abla. Efendim
Komisyoncu olmasa biz de satamayız. Ortada kalır.
herkes bir şekilde ekmek yiyor ya.
Her kişi hakkını yiyecek. Karınca da yiyecek hakkını, kaderince de yiyecek. Her kişi yiyecek. Kuş da yiyecek.
Özdü. Bence buradan devam edelim.
Evet.
Mersin'de bu yıl yağış oranı mevsim normallerinde gerçekleşmiş. Aslında çok yoğun yağmur olmazmış. Ama bize denk geldi bile. Ne yaptı? Kaçıyor musunuz? Sonunda mı yakaladım bilmiyorum. <laughs> Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, teşekkür ederim.
Ya burada ne kadar çok yağmur yağar bilmiyorum ama bize denk geldi galiba.
Ha, belli olmuyor işte böyle bazen.
Ne, bir kaçarken mi yakaladım? Abi gidiyor muydunuz? Ay, sonra geliniyor mu abla, nedir yağmurda birkaç?
Hava dinerse toplayacağız. Dinmezse toplayamayız.
Peki aşağı yukarı bir dönümden ne kadar çilek çıkar bir dönemde ya da bir seferde bir matematik?
Topluyorsun. Vallahi o çileğin verimine bakar. Mesela ben kendim şu anda burada yövmeyeceğim. Kendim yaptım. 8-9 dönüm yerden ilk sene ektiğimde 40 tona yakın çilek verdim.
Evet, bir dönemden 4 tona yakın alıyor.
İlk sene, ikinci senede hiçbir şey alamadım. Battım.
Aa, bu ne demek?
Yani verim alamadım. Bir de toprağından mı neyden olduysa bilemedik. Boşladım. Mesela tarla.
Ya bana buradan bir göster çileği de. Hazır yağmuru da hafifletmişken bir göreyim, gel.
Ya.
Biz hep zannediyoruz bunu bir şekilde ekersin. Burada her seferinde alırsın. Ya işte 7 veren diyorlar.
Ha, hayır.
Hemen 365 gün alırsın. Hiç riski yok. Sen de diyorsun ki ben batırdım.
Yani riski olma mı canım? Bunu şimdi mesela ben kendim ekmezsem ben çilek ekeceğim. Mesela bu sene bunun fidesini satın alıyorum. Buranın fidesini almış olsam 5-6 milyar alıyorsun. Ektirirken işçiye ektiriyorsun. Bu banketi yaptırıyorsun, bir sürü para.
Mahsul mü vermedi? Niye battık? Asıl orayı çözemedim.
Yani borca yaptıydım.
Ha.
Sıfır. Her şeyi borca yaptıydım.
Kurtarmadı.
Kurtarmadı. Ha ilk senesi çok güzel verim aldım. Fiyatı düşük gitti. Fiyatı güzel gitseydi
Ha, anladım.
zaten kurtardıydım.
Yani her işte olduğu gibi bunda da bir profesyonellik lazım, matematik lazım, hesap lazım filan.
Risk. Yani riski var.
Bu çilek hangi mevsimde en değerli para eder? Hangi mevsimde meyve suyuna gider?
Vallahi mevsimde Ocak'ta, Şubat'ta ilk çıkıverdiklerinde para eder bu şey. Sonra düşer. Yani ilk çıktıklarında, ilk yaptığımız halde para eder bu çilek.
Ocak ayında mesela bu sene için konuşalım. Kaç paraya verdik mesela?
İşte bu sene şimdi etmez bu para yani, ucuz eder yani 2,5 falan ediyor meyve suyuna gittiğine.
Ha, bu meyve suyuna mı gidecek?
Şimdi meyve suyuna gidecek bu.
E abla niye?
İstanbul'a bile gitmiyor.
Sebep?
Sebep işte dayanmıyor bu. İyi yetişmiş olduğuna kışın oldu.
Dayanmıyor. Ha, yolda giderken eziliyor.
Giderken eziliyor yolda.
Aa.
Yolda giderken eziliyor.
O yüzden de buradan direkt meyve suyuna gidiyor.
Direkt meyve suyuna gidiyor.
Hayda. Ankara'daki ne çile yiyecek, o taraflardan bulacak.
Vallahi o taraftan bulacak herhalde. <laughs>
Mersin Bozyazı'daydık bugün. Muhteşem çileğin doğduğundan bize ulaşıncaya kadar geçen bütün aşamalarını görmeye çalıştık. Tepenin eteklerinden başladık. Sonrasında denize sıfır noktaya kadar geldik. Çileğin kaç tür olduğunu, nasıl bize kadar ulaştığını görmeye çalıştık. Dahası ve en önemlisi toprak kokan ellere dokunduk. Neler yaşıyorlar, neler hissediyorlar, bize bu ürünleri ulaştırıncaya kadar ne emekler çekiyorlar, bunları konuşmaya çalıştık. Şimdi Bozyazı'dan veda ediyoruz. Bir sonraki programda yine toprak kokan ellere dokunmak üzere. Hoşçakalın efendim.